Dokunmatik, özellikle kalem destekli bilgisayarlar için çok güzel bir uygulamadan bahsetmek istiyorum. Özellikle eğer ekranı katlayarak, yani dokunmatik olarak kullanıyorsanız çok işinize yarayacak olmazsa olmaz programlardan biri gibi düşünülebilir. Marketi açtık. Arama kısmına Tablet Pro yazıyoruz. Evet, çıktı. Bu ürün zaten bende yüklü. Özelliklerini buradan bakabilirsiniz. Ücretsiz olarak yükleyebiliyorsunuz. Belli bir süre deneyebiliyorsunuz. Hoşunuza giderse satın alabiliyorsunuz. Ama sadece buradaki programı yüklemekle bitmiyor. Zaten burada açıklama kısmında da belirtmiş. Tabletpro.com Download'dan yüklemeniz gereken başka programlar da var. Oraya gidip bunların eklentilerini desktop versiyonunda yüklemeniz gerekiyor. Yine burada nasıl yükleneceği ile ilgili bilgiler falan da var ama bu Windows'un mağazasında mesela şunu kopyalayamıyorsun. Bu linke gidemiyorsun. Ya adam buraya linkini koymuş ama bunu kopyalama şansın yok. Tek tek şeyleri girmen lazım. Çok anlamsız bir kısıtlama olmuş Microsoft tarafından. Yani buradaki şeylere tıklanmıyor. Fakat kendi sitesine gidip Tablet Pro diye internetten aratırsanız aynı yükleme ile ilgili yardımcı dokümanlar, videolar, yardım başlıkları orada da var. Şu an sitesinde fiyat kısmındayız. Ücretsiz versiyonunda tüm özellikler var. Fakat 14 gün deneyebiliyorsunuz. 14 gün ücretsiz bütün özellikleri deneyebiliyorsunuz. İsterseniz satın almadan önce bir deneyin. Bakın işinize yarıyor mu, yaramıyor mu? Artist Pad dediği benim en çok kullandığım özellik. Ekranınızın bir kısmına kısa yol tuşları koyarak katlanır bir şekilde kullandığınızda size yardımcı oluyor. Hatta göstereyim. Bakın sol tarafta bir bölüm açıldı. Bu bölüme isterseniz tuşları siz ayarlıyorsunuz. İsterseniz programlara göre programcının ayarlamış olduğu görünümler var. İşte Sketchbook için ayrı, efendim Photoshop için ayrı, InDesign için ayrı hazır şeyler de var. Veya siz kendiniz istediğiniz gibi tuş takımı ayarlayabilirsiniz. Virtual Mouse and Gesture diyor. Burada da ekran katlı iken ekranda parmak dokunmatiğiyle değil de mouse gibi gezmenizi sağlıyor. Onu da göstereyim. Sağ tıkladım. Buradan full screen'i zannediyorum seçiyorduk. Şu an bakın ekranda ben parmağımla geziyorum. Dokunduğum yer değil, sağa sola gezerken bu ok hareket ediyor. Yani ekranınızı mouse gibi kullanıyorsunuz. İstediğiniz yere dokunarak değil. Bunun da oldukça faydalarını görebilirsiniz. Çok yoğun kullananlar, bu şekilde kullananlar da var. Touch Zoom Desktop ise ekranda büyütülebilen, büyütülemeyen her şeyi büyütmenizi sağlıyor. Bu da oldukça faydalı bir özellik. Onu ayrı bir program olarak çalışıyor şurada.
10 yapalım. Her şeyi büyütebiliyorsunuz arkadaşlar. Bakın her şeyi istediğiniz kadar büyütebiliyorsunuz. Daha rahat kullanabiliyorsunuz. Yani hatta mesela şu an market programı açık. Bunu da büyütüp küçültebiliyorsunuz. Yani ekran üzerindeki her şeyi istediğiniz kadar büyütüp rahatlıkla mesela tıklanması zor yerlere çok rahat tıklanmanızı sağlayabilir. Yine ekran katlanmış iken, dokunmatik kullanılırken çok faydalı bir özellik. Yani bu program paketini hazırlayan kişi kendisi de dokunmatik ekranı sadece ekran olarak kullanmayı düşünmüş. Neye ihtiyaç varsa onu programın içine eklemiş. Bir de Gamepad var fakat hiç kullanmadım. Ben hiç oyun falan oynamadığım için bilgisayarda muhtemelen dokunmatik ekranda oyun oynamak için bir takım araçlar içeriyordur. Bunun kullanmadığım için çok bir şey söyleyemeyeceğim. Bunları tabii tek tek de alabiliyorsunuz veya full paket alıyorsunuz. Hepsini içeriyor bunlar ve herhangi bir süre sınırı yok. Ömür boyu kullanıyorsunuz. Güncellemeleri de alıyorsunuz. Fakat burada 54.99 yani 55 dolar gibi normal uluslararası bir fiyat var. 55 dolar şu an 377 küsür lira yapıyor. Ancak uygulamalar Windows'un marketinde yer alırsa ülkelere göre fiyatlar güncelleniyor. Bizim mesela PDF Annotator'da veya Hot Virtual Keyboard'da zorlandığımız sıkıntı bu. Onların yazarlarına da ben söyledim. Programlarını Windows Market'e koymadıkları için aslında koysalar hem daha çok satacaklar. Çünkü ülkeye göre fiyatlar güncelleneceği için 10 milyonlara belki ulaşacaklar. Yüz binlerce kullanıcıları var onların da ama milyonlara ulaşacaklar. Hem de fiyatlar bizim açımızdan çok daha alınabilir seviyelere inecek. Normalde bu program, yani 377 liralık bu program Hot Virtual Keyboard'dan daha pahalı bir program ama yazar bunu Windows Market'e koyduğu için, yani Windows Market üzerinden siz bunu yükleyip ondan sonra programın içinden satın aldığınızda, bakın programı ben açayım. Burada Purchase kısmı var. Buradan satın aldığınızda, ki ben satın aldığım için, yani full paketi satın aldığım için oldukça uygun fiyata geliyor. Yani 377 lira değil 70 küsür lira, 71 lira mıydı, 76 lira mıydı tam hatırlamıyorum. Şu an satın almış olduğum için görünmüyor. Yani bizim de rahatlıkla alabileceğimiz, bizi zorlamayacak bir fiyata iniyor 377 liradan. Çünkü ülkelerdeki para durumuna göre Windows Market ücretleri güncelliyor. Şu an Tabletpro.com'dayız, sitenin ana sayfasındayız. Burada programları tanıtan her şey var. Videolar var, işte detaylı olarak anlatımlar var. Buradan iyice inceleyebilirsiniz. Download kısmına giriyorsunuz. Marketten Tablet Pro'yu tabii yüklediniz. Sonra Download kısmına giriyoruz. Zaten Tablet Pro Manager'ı Windows Market'ten yüklüyorsunuz. Sonra Desktop Installer yüklemeniz lazım. O diğer anlatmış olduğum özelliklerin gelmesi için. Bir de Pen Tool diye bir uygulama var. Bilgisayarınızda eğer kalem varsa kaleme ayrı ayrı özellikler atayabiliyorsunuz. İşte kalem hareketlerine, kalem düğmelerine. Windows'ta da ayarlardan da atayabiliyorsunuz ama buradaki seçenekler daha geniş. Bunu inceledim ben.
Bu da markette 14 lira mıydı? O civarda bir fiyatı var. Bu ayrı bir program. Yani çok kullanmadığım için ben bunu yüklemedim. Ama eğer kalem tuşlarına farklı şeyler atamak istiyorsanız bunu da yükleyebilirsiniz. Yani marketten Tablet Pro Manager'ı yüklüyorsunuz. Daha sonra sitesinden Desktop Installer'ı yüklediğinizde program hazır hale geliyor. Şimdi programın kısa yollarını ben buraya aldım. Başlangıca Tablet Pro Manager. Touch Zoom Desktop ayrı bir program gibi çalışıyor. Onu da aratıp onu da buraya alabilirsiniz. Hani ekranı büyütme, küçültme ile ilgili farklı özellikleri de var. Şimdi programı biz inceleyelim. Program çalışırken şu mouse simgesiyle çalışıyor. Touch Zoom Desktop ayrı bir şekilde çalışıyor. Bunu açıp kapatabiliyorsunuz her programı büyütüp küçültmek için. Bunda zaten fazla bir özellik olmadığı için ben Tablet Pro'ya geçiyorum. Buna sağ tıkladığınızda Settings'e girebilirsiniz. Bir de neyi seçtiğinizi, işte Artist Pad var. Side, Float, ekran üzerinde gezen bir şey. Full screen'de de böyle değişik dokunmatik özellikler geliyor. Bunların hepsini inceleyebilirsiniz. Şimdi ben Artist Pad'i açıyorum. Bakın sol taraftan açıldı. Yine buradan seçeneklere girelim. Seçeneklerde işte nerede olacağı, left side, docking deyince sola alıp diğer programları sağa itiyor. Docking'i kaldırırsanız apply yapalım. Bakın yine burada ama programın üstüne geliyor. O yüzden docking olarak kullanmak daha mantıklı. Ama sürekli kapatıp açacaksanız bu paneli docking olarak kullanmayın o zaman. Bu şekilde docking şeyini aldım. İşte burada şeffaflık ayarları var. Şeffaf yapabilirsiniz. Mesela %50 şeffaf yapalım. Şu an bakın şeffaflaştı. İstediğiniz gibi orayı ayarlayabilirsiniz. İşte fontu değiştirebiliyorsunuz, arka planı değiştirebiliyorsunuz veya kendi istediğiniz bir resmi arka plan yapabilirsiniz. Sol tarafı alabiliyorsunuz, sağ tarafı alabiliyorsunuz. Docking seçeneğinden demin bahsettim. Yine büyüklüğünü buradan seçebiliyorsunuz. Geniş, orta veya küçük olarak veya varsayılan ayarlara resetleyebiliyorsunuz. Şu an sol tarafta Sketchbook için adamların yapmış olduğu arayüz var. Mesela burada şurası mouse gibi çalışıyor. Bakın parmağımla buraya dokunuyorum. Mouse'u gezdiriyor. Mouse gibi benim gezinmemi sağlıyor. Sağdaki içe ise mouse'a sağ tuş basılı gibi hareket ediyor. Bunu programda göreceksiniz. Şu ortası yukarı aşağı büyütüp küçültüyor ama çok hızlı büyütüp küçülttüğü için çok da kullanışlı değil. İşte ok tuşları var, sayılar var, fonksiyon tuşları var. Yani böyle bir ayarlama yapmış. Şuraya tıklıyoruz. Görünümle ilgili hazır ayarlar da var. Load preset diyoruz. Buradan mesela default seçeyim. OK dediğimde bakın tuş dağılımı değişti. Şurası zaten touchpad gibi çalışıyor. Yani burada mouse gibi gezdirebiliyorsunuz. Burada da değişik tuşlar var. Bunları daha sonra istediğiniz gibi de değiştirebilirsiniz. Büyüklüğünü, fonksiyonunu. Şimdi bunu kapatıyorum.
Sağ tıklayıp Close dedim. Tablet Pro'yu açıyorum. Şimdi burada biz şeyleri değiştirebiliriz. Tuşları, özelliklerini, büyüklüğünü vesaire değiştirebiliyoruz. Veya buradan hazır bir ayar üzerinde de oynayabilirsiniz. Open diyelim. Şu OneNote'u açayım. Şimdi Float, Layout Float görünümünde olmadığı için OneNote'un uygun olduğu görünümü açmam lazım. Zannediyorum bu olabilir. Bakın evet, şu an OneNote için hazırlanan sol taraftaki panel bu şekilde. Bunu büyütebiliyoruz İstediğimiz gibi. Bununla oynayabilirsiniz. Mesela şunu ben sağ tıklamalı. Bu zaten mouse'un gezme analı. Şunu mesela silebilirim. Şu yukarıdan remove diyoruz. Kaydırma şeyini mesela sağa alayım. En sağa aldım. Şunu da ben büyütmek istiyorum. Bakın büyüttüm. Şimdi tam bir touchpad oldu bu. Bu şekilde diyelim bir ayar yaptım. Bunu tabii kendi üzerine kaydetmeyin. Save as diyerek mesela ben belgelerde Tablet Pro diye bir yer yaptım. Bu preset OneNote 1 diyelim buna. Buraya kaydetsin. Farklı kaydetmeyin. Yani oradaki hazır ayarları bozmayın. Tabii yeni tuşlar da ekleyebilirsiniz. Buradaki tuşları silebilirsiniz. Mesela şu tuşa tıklıyorum. Bunu adam nasıl tanımlamış? Ctrl Z olarak tanımlamış. Yani birçok programda geri al. Yanındaki tuşu da Ctrl Shift Z olarak ayarlamış. Bu da birçok profesyonel programda ileri al demek ama Windows programlarında Ctrl Y ile ileri alınabilir. Şunu programı herhalde şu minimize etmek için mesela bunu ben Ctrl Y diye değiştireyim. Buradan Y'yi seçmemiz lazım. Evet, bunu Y yaptık. Ctrl Y. Bu da mesela ileri diye ben buraya kaydetmiş olayım. Şimdi bu ileri oldu, bu geri oldu. Yani bu Windows'a göre bu geri zaten ortak. Şimdi bu şekilde ben bunu kaydettim. Açalım. Sağ tıklayıp Artist Pad'i açalım. Buradan hazırlamış olduğum şeyi seçeceğim. Layout'tan Load Preset, kendi yerinden çıkıp belgelerdeki Tablet Pro'ya gitmem lazım. Evet, biz bu olarak kaydetmiştik. Tamam dedim. Bakın benim yaptığım ayarlar ileri geri, hakikaten bir Word açalım. Mesela bir şeyler yazdım. İşte şu tuş geri. Bu Word'de çalışmaz. Word'de bu çalışacak. Bu da ileri. İleri geri. Yani bu şekilde kullanımınıza göre ekranı katladığınızda bu solda açılan panelle istediğiniz gibi programlarda dokunmatik olarak kullanabilirsiniz. Kısa yollar atayabilirsiniz. Özelleştirebilirsiniz. Oldukça faydalı bir program olduğunu düşünüyorum. Tavsiye ederim.